Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lost Miner'de nasıl güzel ev yapılır göstereceğim. Fakat bu sefer içine girilebilecek bir ev yapacağım. Hemen Lost Miner'e giriyoruz. Evet, yine bekliyoruz. Her zaman yapıyor arkadaşlar. Normal bir şey. Bekliyoruz. Ben sizin için isterseniz durdurayım. Şimdi en son böyle ev yapmıştık arkadaşlar. Şimdi içine girilebilen bir ev yapacağız. Arkadaşlar hemen böyle yer açalım. Toprakları kıralım daha doğrusu. Bakın burada da zehirli yılan doğmuş. Zehirli, ben tanıyorum. Kuyruğunda sarılık var. <laughs> Attım oraya onu. Şimdi öncelikle ben bir tahta alıyorum. 2 like geldi. Bu arada yazım hatası için üzgünüm. Evimiz şöyle. Hayvanlar girdi, siz öldürürsünüz. Ben şu an uğraşamam. Şimdi her zamanki gibi tahtadan ve şöyle bir duvar yapıyoruz. Arka kısımda olacak şekilde. Arkadaşlar. Kapılar bir blok olduğu için ben kapıyı şöyle yapacağım. Şimdi ondan sonra buraya bir kısım daha yapacağım. Bir ikinci katı yapıyoruz arkadaşlar. İkinci kat arkadaşlar şöyle bir çatı katı olacak. Biz de şöyle bir merdiven koyacağız şuraya arkadaşlar. Bu birazcık daha uzun sürecek çünkü içine girilebilir. Dekorasyonları ben koymayacağım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Cam koyacağım sadece bir. Bir de merdiven. Şurada merdivenlerimiz var arkadaşlar.
Kapıları da siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Çünkü kapılardan da çok tür var. Renkli ve renksiz. Taştan yapıyorum ben. Siz bu kısmı istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ondan sonra şuradan şöyle eşit olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Eşit olmazsa bir sıkıntı var. Bir hata yapmışsınızdır, düzeltin. Eşit olunca güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar. Böyle bir yer yaptık. Bitti mi bitmedi. Hemen şöyle çatıyı da yapıyoruz. Size güzel bir haberim var arkadaşlar. Bu taştan da şey var. Böyle bloklar var merdiven olarak. Pardon, yanlış yere koydum. Şimdi durduracağım, reklam izlemek zorunda. Reklam bitti. Şurada iki blok bırakmanız lazım çatının en yükseğinde. Çünkü o zaman eşitlik olmuyor arkadaşlar. Benim gibi yapın yani. Blokları istediğiniz, dekorasyonları istediğiniz gibi seçebilirsiniz ama koyduğum yerleri özenli ve dikkatli seçmeniz gerekir arkadaşlar. Yakında da eğer 4 like gelirse devamını yapacağım arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Görüşürüz.